<laughs>
Gel gel.
7 dakika.
Serdar. Serdar.
Erdoğan. <laughs>
Bekle bekle, burada bekle, burada bekle.
Hepinize merhaba kankalarım, nasılsınız, iyi misiniz?
Sizin Allah'ınız yok.
Ben Çağatay, kanalıma hoş geldiniz.
Hadi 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 hadi. Yürü yürü yürü.
Bugün iddia ediyorum dünya LoL tarihinin benim oynadığım bugüne kadarki maçlar arasında, bu kanaldaki maçlar arasında en
Dünyanın en eğlenceli LoL. Ama bu adamlarla karşıda kim var? Buraya mı geliyor bu?
Tamam geri dönelim.
<laughs>
Baruch var, gelmesi lazım.
zevkli, bana en keyif veren maçtı arkadaşlar. Gerçekten umarım siz de
Ya Allah Allah, bu
<laughs> Beyze
keyifle
adamlar niye gelmiyor?
mi gidiyoruz
izlersiniz.
Bu
Harika
amına koyayım?
adam
bir maç oldu.
Kimse gelmiyor.
Sadece karşı takım için öyle olmadı.
<laughs> Kimse gelmiyor ama.
şu bir dakika, şu
Çünkü bugün sürpriz 5 tankla girdik arkadaşlar.
ha gelir.
5 ağır tankla girdik. Adamlar bize
<laughs>
Peki.
gerçekten hani hasar vurayım diye çırpınıyorlar ama yok yani.
Aa, benim hadi gel.
Harika, çok zevkli. Yani müthiş bir maç oldu.
Gelmiyordu.
Hatta en son adamların base'inin önünde dans ediyorduk falan.
Çalarım ben de. <laughs>
Çok keyifliydi.
Hadi mide mide.
Neyse, size iyi seyirler. Lütfen videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve akşam canlı yayına gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen söyleyeyim. Şöyle ekranın şurasına girmemeniz gereken rünleri de belirtiyorum şimdi.
Lan kimde kaldı o Serhat? Adam kırmızıyı çaldı ya. <laughs>
Bunlarla
Geliyor koş.
Hayda.
girerseniz sıkıntı yaşarsınız. Bu arada burada dereceli de falan denemeyin bana uyup bak ha.
Tamam, öldü öldü öldü.
Hadi bakalım, Allah'a emanet, videonun sonunda görüşürüz.
İşte bu kadar.
Tamam.
<laughs>
Şeye mi gidiyoruz? Bizim takım gidiyor. Özel harekat. Tamam. Herkes geliyor mu buraya? Gel buraya. <laughs> Gel buraya.
Geldim.
Serdar.
Üç.
Serdar.
Ananı yetişemedim.
Serdar.
Yetişemedim.
<coughs> Çok güldüm anasını satayım. O Serdar geldi.
Bu ne lan diyor.
Serdar. Allah. Serdar beni ısırdı.
Yes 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 yes.
Geliyorum Serdar'a. Vay, kaçışa bak, kaçışa bak, kaçışa bak.
Amına koyayım, can kaçtı orada.
Vur lan, vur lan buna. Vur buna. Serdar vur buna. Serdar. Aha bir de onu yaladı. <laughs>
Helal tam genç. Ya W basamadım ya.
Serhat, bana bir tane daha vurursan kanka sıçrayla golem ultisi yapıştıracağım ama.
Kral öyle Serdar olur mu? Bırakın.
Vur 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 vur.
Hayda.
Tamam. Sonuçta biz bir kill bir asist almış olduk kanka. Word her türlü.
Bunlar yine kaçmaya başladılar.
İşte bu kadar.
Gel buraya. Gel buraya.
<laughs>
<laughs> Adamlar kaçamıyor amına koyayım. Şeye gidiyorum. Dur. Bu tarafa gidiyorum biraz. Buradan geleyim. Hah.
Kral sal sal sal, sıkıntı yok.
Oo. Şu an buna dünyanın en büyük kahrını veriyorum ya. Bir insanın pink ward'unu kırmak, onurunu kırmaktan daha kötüdür. Sion ne alemde? Sion da iyi.
Ay, Ekko üçlüsü basamadım ya.
Oo.
Her alemde şeklimiz.
Her kahvede masamız.
Her güzelde sikimiz.
Allah.
<laughs>
Moviş kaç Moviş.
Ya Sion niye gelmedi mi? Sion dikkat et, Yasuo da geliyor oraya.
Aa, Niko basamadım bas.
Biraz Yasuo'nun canını azaltırsan Yasuo'ya ezeceksin o geliyor.
Her türlü sikerim.
Ya hay sıçtığımı görüyor musun? Sıyırdı. Allah. <laughs> Allah. Ulti bas bir şey oldu. Allah helal lan.
İşte bu kadar.
Allah helal olsun.
İşte bu kadar.
Helal helal helal.
Aga olmadı aga.
Ah sıkı. Oha 859 aldım lan. Ya. Sen de.
İşte bu kadar.
O takım oyunu bu.
Bizimki nerede öldü?
Arkada geliyor Yasuo.
Aa. Gel buraya.
Aa.
<laughs>
İşte bu kadar.
Warwick bana gelirse pompa. Ha geliyor geliyor. Amına kodum sala.
Bana doğru gel, bana doğru gel, bana doğru gel.
Amına kodum sala.
Ah.
Eee
Ah.
İşte bu kadar.
<laughs>
Sizin Allah'ınız yok diyor.
Bizim her halimiz şeklimizde. Daha önce ben bunu bu kadar bu seviyede görmedim ha.
<laughs> Yardım ediyorum kral.
Vay eyvallah. Çok zor kesiyoruz yani ülkede. Gerçi AP kastığından biraz daha fazla vuruyor.
Tamam yeter bu kadar. Şimdi desteğe gidiyorum.
bu ne amına koyayım? Kendi ultisini kendi atıyordu.
Aha. Eyvallah.
Sikin sikin amına koyayım.
Üslubum kötü ki. Ya buraya. Üslubum kötü.
Aha.
Adam ağzını aldı.
Uçtu.
Üslubum kötü. İzlenmem. <laughs> Şu şeye gidelim.
Dört koldan taciz.
Sion'a yardıma gidelim.
Aa.
Amına koyayım bir can kaçtı.
Gelmiyor.
Ya gelen ultilere bak kafayı yersin ya.
Ananı sikeyim bunlar da zıplatıyormuş.
Ya. <laughs> Tek atıyor.
Ulti güzel bir şey gelsin.
Benim çar var ya. Yemin ederim.
Nasıl ulti geldi şimdi yarrağımı keserler. Bir de Haşmet lira.
Bana da Taliyah geliyor amına koyayım.
Bak bak bak, gel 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 gel. Gel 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 gel. Aa, beni kestiler. Azgın teker beni yalnız bıraktı. Azgın teker kaçma, sana geliyorlar.
Azgın teker dikkat et geliyor.
<laughs> Ya. <laughs> Teker.
Tekere kalktı. <laughs>
Allah Allah. Aha tekere bak, tekere teker. Teker gider ayak <laughs> kavga ediyor. Ne yapar? Dede kahvenin önündeki dedelerin kavgası gibi amına koyayım.
<laughs>
Mami.
Geliyorum oraya, anında oraya ışınlanma yapıyorum şu an.
Beni sikiyorlar.
Soktum.
Ah. Geliyorum geliyorum, çok az kaldı, geliyorum ben.
Al Serhat salla al.
Ah. Alacağız alacağız. Bir team fight bizim.
Dobra amını siktiğim.
Hadi kaldı kaldı köpek. Kupak kaldı, kupağı. Kupağı alın. Bak <laughs> kupağı sıkıştırmaya gidiyorum bu taraftan.
Kopya sıkmış. Yani lan.
Kupak ölme.
Amına kodum.
Kupak nereye gitti?
Oğlum bot gidiyor.
E biz de buraya alaydık.
Amına koyayım minyon yok ki bizim minyonuna baksana.
Gerek var mı ama bizim canımıza baksana.
<laughs>
<laughs> Sikimiz taşağımız denk geziyoruz.
Şuraya tutun yüzünüzü seveyim.
Ejderhaya gideceğim.
Ben gittim bile. Lan ne oluyor lan burada?
Ana.
Yardım edin arkadaşlar.
Oh güzel altın verdi.
Bir yardım.
Ya.
İşte bu kadar be.
Aa bak kupak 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 geldi.
Amını s**ek geliyor.
Kupak ejderhayı aldı ama götünü kurtarmadı.
Amına koydum sana. Uy.
Gel buraya. Kupağa bak, nereye gidiyorsun lan? Ya. <laughs>
Ejderi gene aldılar gene aldılar. Ben ne anladım bu işten?
Ya. Kaldı ipne.
<laughs>
Olsun, kupak zaten yeniliyor.
Bunlar bizi sikecek amına koyayım. Ne yenilmez?
Ya hiçbir şey olmuyor. Ben AP ile kasıyorum biraz. Yani AP tank karışık. Hem can hem AP itemlerini kasıyorum ya. Hasarım var şu anda yani. Normal şey gibi değil. Baksana. Bayağı bayağı.
Çelik yürek al çelik yürek.
Çelik yara kaldı ben, sen yüreği boş ver. <laughs>
Adamlara baksana hepsi mahvolmuş almış amına koyayım.
Mahvedeceğiz çünkü onları abi. Mahvolmuş takımın adı onların adı. Mahvolmuş. Mahvolmuş takımın kılıcı.
<laughs>
Hepimiz
Reis şu şeye bir bakın amına.
Neye be?
Barona. Baron dalar adamlar.
Ben bir kırmızı mı alayım? Kırmızı daha önemli kanka.
<coughs>
Kupak geziyor ama yok, baron boş.
Ya üst kat çınılmazsa
Beni sikiyorlar yine.
ben geliyorum.
Geliyorum geliyorum. Allah Allah Allah.
Uy bir W'nin olsa var ya Johnny.
Helal sana morde. Gel buraya.
Bu adam beni durduramaz.
Kaçamaz, kurtulamaz.
Amına koydum bunu. Amına koydum bunu.
Hadi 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 hadi.
Ben de bir Darius olacak var ya.
Gel buraya. Allah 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 Allah.
Gel buraya.
Tamam. Al ağzına. Aha.
Ah be, o ulti benim olsaydı sikmiştim ben de.
Atmaya sana atmaya çalıştım da atamadım.
Fark ettim onu. Lan biz yok mu çok et ultisi amına koyayım, sikeyim şunu.
Vallahi gelmedi ya.
Şuna bak.
Gelse var ya dur.
Can verenleri aldım.
Bir şey 65 veriyor. Kayısı ayrı kittirme deniyor. Şimdi ona götten giriş yapacağım.
Kupak, kupak geliyor, kupak. Kupak geliyor, dikkat edin. Vallahi kupak yine aldı.
Aga adam yine çaldı amına koyayım.
Yani
<laughs> Bekleyin orada. Ben geliyorum. Gel buraya.
<laughs>
<laughs> Biz kaldık bu tarafta yine.
<laughs> Siz ne bekliyorsunuz orada amına koyayım?
<laughs> Ama sizi orada nasıl tuttum?
Küçük adamlar bekliyor amına koyayım.
Kupak ejder alıyor sadece, başka bir işe yaradığı yok ki. <laughs> Adamın ejder almaktan başka hiçbir işe yaramadı. <laughs> Kupak sade ejder alıyor. <laughs> Başka boka yaramadı.
Gangbang yiyeceğim imdat diyor adam.
Oha, o kuleye vuran kim amına koyayım? Tek attı kuleye.
Ya bırakın.
Tecavüz. Üç.
Bitirmeyin la kardeş.
Kaçalım.
Hop.
Şurayı yıkalım da.
Oo, kupağa bak, kupak cesaretlendi. Kupak nereye gider? Uçmadım. <laughs> Beni bırak ağzından abi. Adam beni ağzına aldı, bırakmıyor ya.
Ölmüyor lan hiç.
<laughs>
Al bunu baba, al bunu.
Tekrar merhaba kankalarım.
<laughs>
İşte bu kadar.
Videomuz buraya kadardı.
Bekleyin burada, bekleyin, bekleyin.
Şuraya bak herkes geliyor.
Gerçekten ben çok keyif aldım.
Aa!
Umarım siz de beğenmişsinizdir.
Ya.
Lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Allah gel buraya.
Aga içeride 15 saniye falan durdum.
Yorum yazın, akşam canlı yayınlarıma gelin. Sizleri çok seviyorum.
<laughs>
Allah'a emanet olun. Yarın sabah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın kankalarım.
Şuraya bak ya.
Çok iyiydi.
Bay bay.